Arkadaşlar Alfa yüz elli dokuz farımız hazırlanıyor şu anda. Bu fara özel bir kart sistemi yaptık. Bu kartın sistemindeki devreler tamamen farın L E D sistemini yöneten bir devrelerdir. Aynı zamanda da selektörü yapacak olan bir ekstradan bir taktığımız parça var. Onu da ekstradan göstereceğim. Bunda farımızda üç tane mercek vardır. üç tane merceğin özelliklerini yöneten üç tane de rölemiz vardır. Yani merceği açıp kapatmaya, şey, ledlerini açıp kapatmaya yarayacak olan bir sistem. Aynı zamanda üç tane merceğin de içinde üç tane de akım kontrol kartı kullandık. Bunlar da içindeki ledlerin sabit akımını sağlayacak olan bir devredir. üç yüz elli miliamperde akım göndermektedir. Ayrıyeten de sinyale bir kondansatör bağladık. Bu da sinyal açılıp kapanırken şeytan gözünü kapatma süresini uzun tutması için kullanılmıştır. Norm-, son derece basit bir devredir ama kafa karıştırıyor işte. Şuradaki bağlantı şekillerini falan da görürseniz, e, detaylar zaten net olarak belli olmaktadır. Şöyle de bir bakalım. Geçelim şimdi diğer fara. Şimdi bu fardaki sistemdeki çalışma mekanizmasını da direkt anlatayım. Şimdi normal far aydınlatmasına girdiğimizde normal merceğimiz şudur genel aydınlatmada. Buna akım girdiğinde şu anda kırmızı şeytan göz kapandı. Çektik. Şu anda parklardayken tekrar şeytan göz devreye girdi. Farı açıyoruz, kapanıyor. İkinci bir durum selektördür. Selektöre enerji verildiği zaman aynı zamanda hem selektörümüz çalışacaktır ve kısa farımız da devreye girecektir. Yani kısa farın içerisinde hem selektör var hem kısa far aydınlatması, ekstradan buna bir de uzun far daha yaptık. Bu da şimşekleme etkisi olacaktır. Detaylı videosunu bir sonraki videomda araç üzerinde çekmiş olarak göstereceğiz zaten. Şimdi selektör yaptığımız zamanki olan e, röle devresini görüyoruz. Şu anda selektör açılmış olarak görünüyor ve şeytan gözleri kapandı. Sadece ortadaki. Çektik, tekrar devreye girdi. Üçüncü bir durumsa sinyalin e, şeytan gözünün uzun derece kapalı olmasını sağlayacak devre bu da. Bunda da tekrar şöyle manuel olarak sinyal veriyorum. Şu anda sinyal verip çekiyoruz. Elimi çektim. Devreye girdi şeytan göz. Tekrar bir daha giriyorum.
Şu anda sinyali verdik, çalışıyor. Çektim, tekrar devreye girdi. İkinci bir durum bir de şu var. E, selektör kısmındaki e, normalde e, selektör yapıldığı zaman sadece selektör olan bölüm e, normalde e, çalışıyor. Ama biz bunda e, ikinci bir kısa farımızın içerisinde ekstradan bir selektör daha olduğu için bu farda çift selektör var. Yani toplamda farda dört tane selektör oluşmaktadır. Bunun içinde bir diyot uyguladık. Bu diyotun bağlantı şekli de gayet çok kolaydır. Bunu genelde e, Türkiye geneldeki çoğu elektrik, otoelektrikçiler de bunu oluşturabiliyor. Uzun farın artısıyla kısa farın artısını, kablolarını tekrar getiriyoruz ekstradan. Sadece şu parçayı bağlıyoruz. Uzun farın artı kablosu, kısa farın artı kablosu. Burada kısa farın artı kablosunda enerji dolaşımında bu tarafa enerji aktarmıyor. Sadece uzun fardaki enerji dolaşımında bu tarafa enerji aktarıyor. Bu da sadece selektörü açınca, selektör açıldığında e, xenonu da ateşlemesi için kullanılan bir sistem olarak da düşünebilirsiniz. Bu şekilde farımız hazırlanıyor. İnşallah yarın e, detaylı videosunu da araç üzerinde çekeceğiz. Ayrıyeten de masa üstündeyken de yine size güzel bir video çekmeye çalışacağız. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler.